Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler gördüğünüz gibi iyiyiz. Hazırlandık. Köye doğru gideceğiz. Dudağımın şurası aşırı bir yara olmuş. Çok kötü. Aynı dudağım boyanmış gibi duruyor ama dudağıma hiçbir şey sürmedim. Oruçtan dolayı böyle kuruyor. Sadece şöyle biraz şeyle suyla ıslattım şurası gitsin. Normal krem sürmek de oruçta sıkıntı ya. O yüzden sadece nemlensin diye şöyle ıslattım. O yüzden böyle duruyor. Ruj neyim demeyin canlarım. Hadi kızım üstümüzü değiştirelim. Şöyle çöpe hazırladım. Onu oraya koydum. Evin işini toparladım. Eşimi bekliyoruz. Gelsin gideceğiz. Şöyle perdelerimi falan kapattım. Bulaşıklarımı toparladım. Makineler çalıştı bitti. Çantamı falan hazırladım. Çocukları duş aldırdım. Kendim de üstümü giydim şöyle. Şu aşağı doğru inelim canlarım. Zeynep'in üstü ıslandı. Tekrar değiştirmeye gidiyoruz şimdi aşağıya. Gel kızım. Gel. İki makinede çamaşır yıkadım. Şöyle serdim. Sofraları yıkadım bir. İki değil hatta. Sofralar ayrı yıkandı. Siyahlar ayrı yıkandı. Beyazlar da ayrı yıkandı. Şöyle koltuk örtüleri falan. Bayağı bir iş yaptık yani canlarım. Ha? Düzenledin mi? Gel kızım. Gel bebeğim. Çantamı hazırladım ama Zeynep değişmiş. Zeynep sen bir tane mama içtin. Burada bir tane de yukarı mı getirdin? Neden? Olmaz. Mama günde iki tane içebilirsin. Birini sabah içmiştin, bir tane de şimdi içmiş. Gece içemeyiz o zaman. Sabah içeceğiz, tamam mı? Çantalarımı hazırladım canlarım. Şöyle görüyorsunuz, ben de böyle kırmızı bir tuniğim vardı, onu giydim. Ben var ya kırmızı renk çok açar niyeyse. Bilmiyorum ben mi öyle hissediyorum ama sizler de yorumda belirtirseniz sevinirim. Kırmızı renk gerçekten yüzümü açıyor. Zeynep'e de öyle oluyor çünkü o da aynı o şekil oluyor. Niye böyle kamera şeye gelince yaklaştı? Profil yapalım bunları da. Öyle canlarım. Bugün biraz dışarı çıktık komşumla beraber. Zeynep Nisa'yla. Ondan sonra o dışarıda biraz çocuklar oynadı. Hava çok güzel. Şöyle mis gibi. Onlar biraz oynadılar. Biz de oturduk biraz sohbet ettik. Daha sonra eve girdik. İşte işlerimizi hallettik. Şimdi bekliyoruz bakalım. Babamızı bekliyoruz. Çantalarımı falan Zeynep de hala yerlere bir şey atıyor. Zeynep Nisa'mın üstünü bir değiştireyim canlarım. Çünkü üstünü ıslattı. Hemen üstünü bir değiştireyim. Daha sonra görüşelim. Evet arkadaşlar. Kaan şimdi kolay açıyorum. Başlattı. <laughs> Kaan çekmiyor zannediyor da.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz bacımın kanalına. Herkeslere hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar tekrardan.
Evet.
Neler yapıyoruz bugün? Anacığıma geldik arkadaşlar. Bacımla buluştuk. Bayağı 2 haftadır görüşmüyorduk herhalde. Bacım Vallahi.
2 hafta oldu.
Tamam bir dayısı bir şey olmaz.
Tamam bir ablam
Bir de oynasın, bir de oynasın.
Tamam al o zaman yanma olmuş.
Bir de oynasın dayısı.
Çocuklar aslında.
Arkadaşlar en son işte
Nerede?
En son evde çektiydim. Çıkmadan önce sonra gelince anneme çektik. Annemin kanalından izleyebilirsiniz.
Evet. Annemin kanalında dolu dolu
Ondan sonra da buradayız işte. Şimdi kahve yapacak. Kim yapacak? Söyle bakalım. Sen.
Kahvesini Nescafe.
Ne yapalım? Nescafe benim midem bulandırıyor, içemiyorum.
O zaman Türk kahvesi.
Türk kahvesi yapalım.
Süt var mı ki sütten yapsak? Süt.
Zeynep'in birazcık var da.
Ama Zeynep anca yeter.
Gece içerse bir var onun.
Annem pişirmiştir aslında.
Bak bakalım şuralar şöyle topladık arkadaşlar yemekten sonra.
Annem dolap mükemmel.
Neresi?
Acayip güzel. Şeyler aldı annem saklama kapları.
Nasıl iyi olmuş da tertemiz.
Nasıl güzel ya tertemiz.
Şöyle. Geçen şeydeydi. Adını sen getir. Nasıl iyi olmuş ama.
Çok güzel olmuş.
Çok iyi düzenlemiş. Bak şu marulları falan da çekmecelere indir bacı. Dur.
Onu kullandı bacım bugün aceleyle koydu annem onlar herhalde.
Onlar işte hep salataya çıkardık çıkardık orada kaldı. Ben onları da çekmeceye koyuyorum.
Evet.
Şöyle.
Bacı benim bunlardan var da benimkiler ince şu kadar şu kadardan. O
Bende hem ince var hem kalın var. Bundan da var inceden de.
Bunlar annem nereden aldı bir de böyle
Teyzem aldı şeyden herhalde. Ya da annem hayretten mi aldı bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum.
Öyle arkadaşlar. Şimdi kahve yapacağız. Bulaşıklarımızı makineye koyacağız.
Bacım telefonumuza da sen telefonu.
Tamam.
Bir aşkım onları.
Sen tut. Ben şöyle takayım. Evet. Şimdi hazırladıktan sonra kahvemizi yapıyoruz.
Ben yaparım bacı.
Bunu iyi.
Ama ben kendi yaptım Türk kahvesi biliyorum. Ne zaman lezzetli bulmuyorum.
Benim bir de işte şekersiz içmiyorsunuz ya.
Şekerler çok at ya.
Yaz boyu arkadaşlar bu sene viral olan soğuk kahve yaptık. Bacım hep şekersiz yaptı. Hep.
Ama onun tadı öyle ya. Ay ya.
Türk kahvesi zehir yapıyor.
Termosa bu sene hayallerim var. Termosun içine soğuk kahve yapacağım.
Şuna bir şeker doldur.
Buzlu buzlu gidip parklarda içeceğim.
Vay.
Bacı.
Benim de sandalyelerimiz var iki tane. İki daha alalım diyor masana.
Bizim de var iki tane.
Bir de masa alalım ufak ablam.
Efendim aşkım.
Babam çay yaptı. Siz niye bir de kahve yapıyorsunuz?
Bunlar da boyun çanı gibi çıngır olur.
<laughs> Çay içelim.
O zaman çay içelim.
Çaydan sonra yapın isterseniz. Babam çay yaptı.
Çaydan sonra da ben içmem bir daha. Benim midem ağrıyor.
Ben de içmem.
Nasıl da iyi annem fincanlarım?
He çok güzel. Filiz abla ne
Evet onlar. Tatlıdırlar.
Kaç kişiyiz? 5 olduk kahve gelin. Çocuklar içmesin ya. Çok içecek içtiler bacı.
Çocuklar içmesin. Vallahi gece
Al.
Benimkiler de içmesin.
Bacım anne.
Boş ver.
Beraber.
Çok içecek içtiler bugün.
Bunları nereye buraya koydum bacım?
Çek bacım çek. Ha arkası boş. Kahvemiz yemek hazırlayalım ya. Yemeğimiz var. Ne götürüyor turşu? Çorba var, pilav var aşkım.
Ben bunu
Teyze.
Allah.
Nasıl yapıyorlar ya? Onlar hep götürün koyuyorsun.
Yırtılmış mı?
Onlar hep şuraya koyuyor.
Yusuf hayır annem hayır aşkım. Aşkım bir kere şakalaştık yeter annem. Tadına bırak. Şöyle pantolonlarla şey yapıyor ya. O yüzden uyarmak zorunda kaldım birazcık.
Mecbur.
Yusuf ne yapıyor diyor Yusuf.
Yusuf.
He, Yusuf diyor. Güzel, Yusuf ne yapıyor?
O bizim Yusuf'umuz. Öbürü de Zef.
Teyze yine yapıyor Yusuf.
Zeffer Zeymet diyor adına, Zeymet Nisa.
Ne mi?
He, tabii.
Yavaş yavaş evrim geçiriyor çocuğum.
Zeymet Nisa. Buradan bir tane daha pilav ben yiyeceğim. Lezzetli oluyor.
Salata nerelerde, ben de onu yemek istiyorum aslında.
Salata buzdolabına çıkarayım mı? Ben hiç acıkmadım. Ben yemek yemiyorum.
Ben hiç acıkmadım bacım. Sahura kadar nasıl acıkacaksak?
Hiç acıkmıyorum ben sahura kadar.
Vallahi.
Akşam da az yiyorum.
Çok ister işte.
Daha tatlı da yemiyorum. İftardan sonra bir bardak çay içiyorum, o kadar.
İnsan yemiyor ki bacım. Başka zaman olsa ağzımız hiç durmaz.
İçim almıyor, içim almıyor.
Ama şimdi öyle olmuyor vallahi. Rabbim dirayetini veriyor elhamdülillah.
Midemiz küçüldü bence.
Bence de. Olsun. Ben bayağı şu anda 71 kiloya düşmüşsün. Bayağı bayağı kilolarım gidiyor benim. İzleyicilerimiz de bunun farkında.
Hı hı.
Başörtümü şöyle yapayım.
Zayıfladım.
Yazmışlar bayağı zayıfladın Cansu diye, iyi olmuş diye yazmış kimisi. Salatamız da hani böreklik gibi çok güzel. Kimisi keşke zayıflamasaydın, kilo daha çok yakışıyordu diyenler olmuş.
Yok ya, yine ama ağırlaştırmıyorum seni.
Aynen bacım, iyi olmuyordu. Bir de artık bağ bahçe zamanı geliyor. Allah nasip kısmet ederse inşallah. O kadar uğraşılacak mesela. Zayıf olmamız daha mantıklı. Bana göre tabii ki de. Ben seviyorum fit olmayı.
Ben de. En sevdiğim.
Evet. İsteyerek olmuyor biliyor musun? Ben mesela bugün yemek yemeye bugün veriyorum herhalde. Benim öyle bir yapım var.
Ben hiç vermem. Yesem de yemesem de bilmem.
Ama yedim mi de hemen şişiyorum hemen.
Sende tartı var mı?
Var bacım. Bana gelsen tartılırsın tatlı kız.
Tamam. Sana gelince tartılacağım.
İnşallah. İnşallah.
Hatırlat bana.
Bacımı davet ediyorum. Bu da diyor pazartesi Oğuzhan'ın işlerin işi var. O bir gün öbür gün bilmiyorum hangi gün.
Ama işte hani işten geliyor ya. Bir daha koyuyor mu bilmiyorum çeker mi?
Hafta sonu mu?
Biz bir daha bayrama gelir gelince. Ama o zaman da sana denk gelmez işte. Bayramdan bir gün önce geliriz. O gün de oruç da işte o gün de olmaz.
Kayınvaliden gel anca gidelim. İşte buraya
O gün orada tatlı falan yapıyoruz ya.
He, olmaz bacım.
Sen gel bize.
Gelme.
Niye? Ben gelmeyeceğim diye.
<laughs> Ben bacımı davet etmeyeceğim evime. Benim bacım gelmeyecek değil mi? Öyle olur mu bacım?
İşte bilmiyorum, o sana sonra getiririm bir saniye bir daha işe neyim gidiyor.
He, soralım canım. Ne zaman müsait olursa ona göre beraber toplanırız inşallah.
İlk işe neyim gitmezse gelir.
Teyzelerimi, annemi, bacımı bir davet edelim diyorum. Allah nasip ederse inşallah.
Geçen sene öyle geldiydik ne? Direkt Aksaray'da yemek yiyip geri döndük ya, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
İyi oluyor da işte o senin işi denk gelirse, bazen gidiyorsa ezana 10 dakika kala geliyor işi. Yemeği hazırlıyorum, arıyorum, arıyorum, açmaz.
İşte ona bağlı şu anda.
Ondan sonra bir daha içim nasıl içim yanıyor.
Ha, içeceğim bacım. Yemek yaktı bizi.
Ya o da
Annem sahurda da yemeyin bari mi bacım? Annem bazen yemekleri yiyor sahurda, o da yakıyor onu.
Ben yemem çok.
Ben de hiç yemem. O zaman canlar içeriye doğru geçelim. Az da içeride sohbet muhabbet edelim. Tahinli ekmeğimiz var. Yiyen olur mu? Keselim mi sence? Yoksa hiç ziyan etmeyelim mi?
Götürelim öyle, eğer yiyen olsa yesin.
Ama şey sofrada götürelim, dökmesin çocuklar. Nasıl eğilmiş tripodumuz.
Ömür senin öyle o da silahlanmış. <laughs> Gidiyor silahlanmış.
Birine şey takıyor, çakmak.
Baba doldurur mu çayı?
He?
Doldurur mu?
Doldurun içelim kızım. Ömer, gel kucaklaşalım gel de.
Gel baba.
Korkmaz yapın buradayım.
Oy.
Uyanık mı? Cansın.
Herhalde susamış. Nasıl ağzını şıpırdatacak. Koyun katına mı katacağım baba? Niye oraya götürdün? <laughs> Sanki ben koydum. Yusuf tamam ya. Yusuf. Yeter anneciğim.
El diyeyim oynasınlar Emine. El diyeyim kızım el diyeyim. Oynasın ne yapacak çocuklar?
Yine de baba şey yapmasın diye.
Yok. Çocuk kızım oynayacak, şey diyecek, öyle vakit geçirecek.
Hacı ben az sonra için bana doldurmadan.
Ben de içmeyeceğim çay. Biz kahve içecek.
Salata yiyeyim de. He.
Ben de canım salata istedi. Azıcık salata koyup geldim. Nasıl yaparım?
Salata koyun şey de yapın, kahve de yapın, kahve için.
Kahve içmeyecek. Gir vazgeçti çay içelim.
Aman çay var ya babam gir vazgeç.
Olsun babacığım, canım istemiş yap.
Baba kaç kaşık atıyorum? 1,5 mu?
Yapın da için.
Baba 1,5 mu?
Yok kızım bir yatacağım.
<laughs> Baba iki atıyordun ya.
Emine. Canınız istiyorsa yapın da için kızım.
Yok baba içmeyecek. <laughs> Niye gülüyorsun kız? Niye gülüyorsun? <laughs> Geç oraya otur. Beni temsil et. <laughs> Ben gelemem.
Emine sen de koy geldi ya.
Şekerim girişmiş.
Koyunu atıyor.
Yusuf yapma anne. Video çekiyorum.
Acıktıysanız yemek koy da yiyin.
Yok hiç acım yok babam. Şöyle salatayı görünce imrendim. Kralımın yanına bir oturup.
Kaan'ın biber emrendiği gibi.
Ne?
İki günde yengeme dua ediyor Esra yengeme.
Amanı. Seviyor o da.
He.
Ay kuzum benim.
Buradan ondan sonra kalktık annem bir şey olsa sende yok muydu biber?
Bende mi?
He.
Yok babam ondan yok. Her şeyim turşum var da bir biberim yok.
Ondan sonra yemeği hazırladı daha 25 dakika ne var? İbo canım bir biber istiyor dedi. Ne? Turşu biberi. Ondan sonra Kaan de yemeğe gittiydi kalan. Yasemin dur yemeği yaptılar mı? Bakın çocuklara dedim.
Allah'ım.
Salmayacak hediyesi beni.
Ne ördün ya dedemgile gittim.
Ondan sonra buradan sürdüm motor dedemgile. Dedemgile yokmuş, gelin varmış.
Dayanamaz babam.
Yusuf gibi varmış. Ondan sonra kadar neymiş de buyur dedi. Ben de böyle böyle dedim. Valla sağ olsun o da bir şişeydi şişe vermiş.
Allah razı olsun. Yengem kırmaz ki.
He.
Dayanamaz o.
İşte şu şeyi de ye ablam dinledi. Diğer turşularını da verdim dedi. Allah razı olsun. Kalan aldım geldim bu önü geçti. Ondan sonra bu önünü araştırıyoruz. O biberden kimde var, kimde gideceğim, eve gezeceğim.
Hello, hello, hello.
Geleceğim. Vallahi. Canım istiyordu ya. Ya bana dime diyor. Bana dedim ben bulurum eve bir gezerim. Kimin evinde varsa ister gelirim ben.
Babam ailesi dediğiniz akan sular durur arkadaşlar. Babamın normal hali vallahi.
Ya ne olacak kızım? Misal benim burada böyle patlak olsun ben gelen olsun komple veririm.
He ben de veririm vallahi.
He, ne olacak ama? Asla
Hani Allah verdim dedirtmesin de ben yazın bahçem Allah nasip etti bahçemden geldi. Ben bahçemden hani turşu da verdim diğerlerinden de. Ne olacak? Allah bize bol bol veriyor da.
Ya maşallah, Senin orada da nasıl oldu maşallah?
Ne?
Allah'ım nasıl oldu ya?
Herkesin kısmeti varmışmış maşallah. Bacım da turşusuz kalmadı. Annem gildi, biz de.
Estağfurullah Allah razı olsun.
Cümlemizden baba.
Şeyde, annen de şimdi kafayı taktı ne?
İmrendim.
Cansu'nun bahçesinde yapacağım.
Hele.
Cansu'nun bahçesinde. Kalan kullandım şey içindim.
Hobi bahçesi.
Ondan sonra sabahına kalktım. Vallahi sahibci. Orada ters hep 15 araba doldurdum yine.
Hı.
Yıktım. Orasını temizledim. Sabahına kalktım. Bir sevmiyor. Sanki şey ne yani.
Tertemiz oldu.
Vallahi.
Vallahi. O gün biz şey yaptık, azıcık uğraştık babamla. Bildim ama bu dedim ya sabaha kadar uğraşır burayla. Her zamanki hali.
Bırakmaz.
Ondan sonra temizledim. Anam nasıl iyi olmuş bu diyor. Sabahına kalktı nasıl seviniyor.
Diyor zaten bana. Baban elindeydi belli oldu diyor. Biz karandan götürüp götürüp kalkıyorduk diyor.
Ne?
Baban gelince pek belli oldu.
Oralar dağıttım. Onu da yerinde bir günde diyorum sürdü. Oranın kertisinde yapın bahçesini. Ondan sonra eksini ekeceğiz. Bir de yağmurlama döşeyelim. Onu da şeye döşedim kalan. O olsan yapsın. Ben malzemesini alırım da ben yapamam.
Neyi? Damlamayı Hasan da yapar.
Damlamayı. Yapar mı Hasan? Tamam.
He, yapar.
Kolay zaten.
Boşlukta.
Geçen sene benim oraya yaptı ya.
Hemen hortumla ucuna dekliyorsun bir şey yok adamın.
He. Bir şu şeyi alacağım.
Yine-
Şu çevirin ya hani tıpa. Ne o?
Hasan'la arabaya biner. Nereden aldıysa.
He he.
Nereden aldı o?
Gulaş'tan almış olması lazım.
Hasan'ı götürdü.
Yusuf yaptı var ya abimi titremeye çalışıyor.
İbo babam geliyor duyacak sizi diyor.
Ama bir salata daha geliyor. Gelen
O video nasıl bakıyor ya?
<laughs>
Videonun ağzı yüzü bir yanına kaymış anam.
Daha yeni iyiydi oysa ki.
Tamam.
Telefonu yere takmışsın. Annem de salata. Anne göster salatanı.
Anne göster salatanı.
Salatayı alan geliyor.
Hadi kabul et. Ne şık tabak benim.
Şey dedim bir top kola alın. Ondan sonra Hasan da o malzemelerini şey Hangisi alınacaksa.
He. Şu musluğa taktığımız hortum var ya normal çişme hortumu. O olacak. Ondan lazım. Ondan kesecek şöyle şöyle.
He.
Onu kesiyor.
Musluğa taktığımız hortum mu veyahut da yağmurlama hortumu mu?
He.
Damlama hortumu mu?
Yağmurlama da olacak, musluğa taktığında olacak.
Tamam tamam. Onu Hasan şeysin ona göre ben alırım.
He, bir de onlara göre tıpa alacaksınız yapar.
He.
Bir de öyle şu kadar şu kadar hani demir oluyor ya. İnce demir ne o?
Pim.
Çubuk. He.
Yavaş.
Yüksel.
Teyze onunla bir şey değil bana vuruyor.
Yusuf.
Tamam gitme burada otur.
Gittiğim yerlere ben burada oturmam.
Sen gel aşkım yanımızda otur.
Ben sesli bir şey
Ha, onlar da yanına mı dikiyor?
He onlara bağlıyorsun işte. O hortumlar var ya damlama borularını onlara bağlıyor. Sabit dursun. Çünkü su gelince hareket ediyor ya.
He.
Sabit dursun diye ona bağlıyor.
Her tarafına mı dikiyor çubuk ipini?
He hepsinin başına.
Aman
Beş tane ise beş.
Yok la baba çocuk oyuncağı gibi inan ki. Zor değil vallahi zor değil. Ömer yapma annem öyle.
Anne ey yanar.
Niye yansın anam?
Ondan sonra şey dedim. Ya sen Hasan'la bir alalım. Daha vuralım.
He he.
Olur al da daha olur.
He.
Yiyemedim salatamı.
En azından yani bahçe sulamayla uğraşmaz biliyor musun? Damlamasını kurar.
Bir şey yok. Musluğunu açıyor. İstediğin şeyde. Bir de az az damladığı için mesela sabah 8'de açan öğlene kadar çalışsın. Bir şey olmaz.
He.
Hiçbir sıkıntı olmuyor. Ben genelde arkadaşlar şey vardı. Bende B12 eksikliği vardı. İşte akşamüstü bahçeyi görüyordum. İşte yollar süpürüyordum. Dışarıdaki ağaçlarımı suluyordum. Onu da açıyordum. Sabaha kadar açık kalıyordu. Anam.
Bir şey olmaz ki. Akar akar da.
Çok akıyor bacım. O zaman ta öyle hayatıma doğru geliyor sular. Öyle de iyi değil aslında.
Öyle iyi değil.
Şişme.
Çok unutuyordum.
Az şey.
Da şimdi iyiyim çok şükür. İğnemi şeyim vurundum B12 iğnemi. Şimdi de hafızam daha iyi çok şükür.
Ben de unuturum.
İnşallah unutma.
Sabahın açtın ya sen öğle saat 1'e kadar çalıştın mı kapatacağım.
Ya sabah tavında ya da ikindiden sonra.
He.
Güneş de olmuyor ya zaten.
Bizim mallar ne var? Biz mallardan giremezdik gibi. Sabah ya da akşam ya dışarıda olur.
Esnaf.
Bunu da unutmadık. Gelirken kapatırız.
Ondan sonra misal öğlene kadar çalışır kapatın. Acayip olur damlama.
Orada su damladı.
En azından ot çöp olmaz.
Nasıl kocaman
Ne damlıyor?
Şuradan bir tane su damladı gibi oldu. Nereden geldi?
Tepsiyi da.
O tepsi, o tepsinin orası çatlak ya bacı azıcık. Tepside su varsa.
Ya sen otu çöpü kurtaramam. Öyle bu sene de 3 motor test tuttum. 2 motordan fazla burada test.
Ben şimdi
Düşen nedir ama?
Ektiğin ekmediğin değil. Senin burada da olur. Olsun ya ufak yer.
Olur. Şey olmuyor zaten.
Geçen sana attım ya stillerin kokuna
Babam damlamada her tarafa su gitmediği için.
Evet.
Sadece kök diplerinde çok
şey öyle
Ya şey baba bir de hani
ot
Tana
o da şu oda gibi iki yer.
Verimini de arttırıyormuş.
Kurt da yok, tana da yok.
Koyduğumu bilmiyorum.
İşte verimini daha çok arttırıyormuş. İyi büyüyormuş. Bir de dene birkaç tanesini öyle bir yap.
Ne yapacak?
Ne?
Alacağım.
Ne yapacak?
Koyun yününü var ya stilin kok kısmına koyun yününü şöyle sarıyor toprağın içine öyle koyup kolluyor.
Allah Allah. Ne oluyormuş o?
Koyun yünü de hem beslenip verimi iyi artıyormuş hem de o böcekler tamamını hiçbir şey kokuna yiyemezmiş.
Allah Allah.
Bulaşamazmış.
İyi, var mı koyun şeyimiz?
Bu sene benim orada da nasıl tana burnu vardı. Allah'tan ki yiyemedi.
Yunumuz yok da öyle şey yok. Ne senin de
Temiz yünü kirli yün mü bacı?
Ya temizle. <laughs> İnternette koydum. Annem attı.
Yıkadığın yünü de bilmem oraya koyan tertemiz.
Fark etmez ki temiz kirli önemli değil de. Bizim çatıda yün vardı ya senin yok mu?
Hayvanlar
Yok lan onlar hep güvelemde yaktık ha geçen sene.
He.
Anne benim çisim dedi.
Tamam.
Hadi git annem.
Şu an çok olmuş ya. Yemek yiyince bir şey getirdi beni.
Benzin yaktı.
Beni de.
Buzuk olmuş. Ben de onu sevmiyorum. Hepsi iyi de.
Hiç tat tuzu ekşisi hiçbir şeysi yok. Ben ayarlayamamışsın gibi.
Ekşi de yok.
İki limon sıktım.
En azından abim oradan su getirmeye uğraşmazdık biliyor musun? Abim oradan bor düşecek, su getirecek.
Eyvallah.
Öyle yapmadan.
Annem çay verir mi sana? Niye?
Ağzım esnaf yandı benim de.
Salata yiyin böyle.
Yemek yiyince bir şekil oluyor.
Pilav da koyun da yiyin.
Aman kız. Aman yine gidiyor tripod.
Tripod var ya.
Annem
Herkese hayırlı sahurlar arkadaşlar. Bizler sahura kalktık, kalkmadık daha doğrusu yatmadık. Yiyip öyle yatacağız.
Hiç yatmadık.
Hiç yatmadık. Cansu biraz önce gitti. Ondan sonra da onu savuşturduk.
Biz de biraz daha oturduk. Daha sonra kalktık, şey yaptık. Sahur hazırlığına başladık. Şöyle sucuk kızartıyoruz. İftardan kalan şöyle mercimek çorbası vardı. Onu ısıtıyoruz. İçen olur belki diye. Annem biraz kahvaltılık hazırladı. Akşamdan kalan şöyle pilav vardı. Etli pilav. Onu ısıttık.
Anneanne.
Öyle hazırlık yapıyor bakalım. Çayımızı koyduk. Çay demleniyor. Babam nereden geliyor anne yine?
Değişiyor. Çocuklar üşümesin diye.
Gece yine yanıp tellersek.
Yok, kapatırız alıştım.
Şöyle sucuk kızartıyor arkadaşlar. Bunlar da biraz buzlu, zor kızarıyor da. Karıştırdığım şeye, koca şeyle nasıl karıştırıyor. Tripoda kurmadık. Gece malum. Dedik böyle çekelim kapatalım. Bugün videoda evde başladı da hala devam ediyor.
Bitiremedim.
He, bir türlü bitiremedim bu videoyu.
Yusuf ekmeğimizi götür al aşkım içeri.
Hadi oğlum soframızı hazırla. Çay daha olmadı anne.
Olmadı mı?
Siz çaysız mı yiyorsunuz?
Ay yok herhalde boş şu çayla yiyoruz.
Esra kaynamış. Şöyle çayımız kaynıyor. Aa, şey yansıdın mı? Başım açık ya.
Evet.
Neyse dur ben orayı keserim. Başım açık arkadaşlar, o yüzden şey yapıyorum. Yusuf çekil anne.
Kaç Yusuf'um.
Tek elimle çekip de tek elimle çeviremiyorum.
Yusuf'um kalk bebeğim yanan mıydı?
Hayır annem. Yusuf hadi aşkım sen içeri git bebeğim.
Hadi içeri git anneanne.
Zeynep de uyandı arkadaşlar. Zeynep var ya ta akşam 8'de yattı. 8'de mi yattı anne, 9'da mı?
9'du herhalde, 8 değil de.
9 gibi neyim yattı. Saat 2.30'a kadar uyudu. Şimdi de uyandı. Karnını bir doyurdu. Pilav neyim yedi.
O benim değil kızım.
Ondan sonra da hala uyanık.
İbo dedenin telefonu o. İbo dedenin telefonu.
İnşallah da uyur gecede. Uyumazsa yandık. Benim az uykum geldi.
Aha. Vallahi biz bekleyelim. Ne edelim?
Ama ne zamana kadar bekleyecek?
Ne zamana kadar uyursa.
Allah daha enerjiyi de aldı, enerjikti.
Enerji yüklemesi yaşadı mı?
Tabii enerji yüklemesini yaşadı. Çorbalarımızı böleceğiz arkadaşlar. Soframız hazır. Sahurumuz böyle. Şöyleydim de. Şu çaydanlıktan yansıma çıkıyor.
Annem benim diyor.
Hiç kimsenin telefonunu yere düşürmez. Herkesinkini birbirine verir.
Herkesinkini biliyor. Herkes.
Ya sen şu onu götürür mü?
Neyi?
Ney baba?
Çorbamızı bölelim mi?
Siniyi mi?
Evet.
Siniyi ben alırım.
Şimdi sen nasıl alacaksın?
Yine sen
Alırım alırım. Olsun ne var sanki alırım.
Buna bölebilirim ya sen sini elimizle götürürüz istersen.
Anne sucuğu kapadın mı kızarsın mı?
Onu da bir siniyle götürelim. Dur. Buna bölelim.
Kurulu mu olsun yani? Siz nasıl yapıyorsunuz?
Bunu şöyle götürelim de.
Yeter kızım.
Baba ben alaydım.
Yok kızım yok.
Ağır elin neyim ağır, kolun ağrır.
Yok yok kızım gel.
Tayin ekmeğe götüreceğiz mi? O da yakar biliyor musun adamı?
Vallahi götürürsek yerik orada.
Götürmeyelim o zaman.
Ya.
Ne bileyim ben.
Yarın kalınca da bayatlamaz mı kızım?
Bayatlar.
Götürelim bari. Yiyen olursa yesin, yemeyen olursa kalsın.
Sucuğun altını kapattım. Çorbalarımız da şöyle bölündü.
Bize böyle koyun mu gelir turşuyu?
Koy kaynıyor.
Ha, yiyor da bunlar niye böyle?
Burası soğuk değil, şu sobayı yaktım da gidelim evimize.
Bir de sobayı çok şişme, çocuklar terler.
Ya sen nasıl şişti mi kapatacağım?
Işık yansın, he, hemen kapat. Zaten kapalı da yanıyor o.
Evet, soğudu. Hastalanır çocuklar. Gel gidelim de gidelim.
Kapalı da yanıyor biliyor musun?
Zeyno, tut da gidelim dedim. Gel, akıllı kızım benim. Gel. Dedesinin güzeli gel.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Ay kızım var.
Biz yemeğimizi yiyelim.
Ya somun kızım benim.
Videomuzun devamında da herhalde görüşür müyük bilmiyorum. Çünkü bu video uzun oldu. Bunu da muhtemel eve gidince.
Benim ayakkabılarıma ne göster.
Ama annem terliklerini arkadaşlar geceyle.
Teki var, teki yok.
Teki nerede? Ben de çorapla duruyorum şöyle.
Bulamadım tekini, aradım aradım.
Şeyin içine koydum.
Ben çorabından şey.
Hele benimkine sanki denize gireceğim.
Çorabından ayaklarım yanıyor, ben hiç duramıyorum.
Şöyle yap. Ben çorapsız duramam. Ama şöyle taytımın içine koydum.
Kışın ben de duramadım Emoş, çok soğuklarda da şimdi benim ayaklarım yaz geldi yanar gayrı.
Bak ben de şey yapmıyorum şu an. İyi ayaklarım. Çekmiyor yani üşüme. İlk geldiğimde çekiyordu.
Çünkü havalar biraz yumuşak da artık ondan.
İlk geldiğimde çekiyordu.